Merhabalar, MediaCast TV'nin yepyeni programı Sesli Düşüncelere hoş geldiniz. Bu programda neler konuşacağız? Programda aslında birazcık ses mühendisliği kimliğimden yararlanarak karşılıklı ufak sohbetlerde bulunacağız. Sektörde ses mühendisinin konulduğu yer, varsa mesleki eksiklikler ya da oluşturulan sesçi algısı üzerine birazcık aslında tartışacağız. Tabii ki de ilerleyen programlarda işin daha teknik boyutu, daha ekipman boyutu ya da işin mühendislik tarafını da konuşacak olacağız. Tabii kamera arkasında arkadaşım Alper Camadan da yardımcı oluyor. Sektörden iki insan olarak belki işte ses ve görüntü tarafında farklı taraflarda çalışıyor gibi görünsek de iki insan arasındaki sohbetleşme, dertleşme programı olarak algılayabilirsiniz. Eminim birçok kişi ekranları karşısında bu konuyla empati yapabileceği yerlere değineceğizdir.
Böyle sinemaya başlayan herkes yönetmen olacağım diye çıkıyor. En büyük filmleri yapacağım. Ya ses mühendisliğine girince insanlar ne düşünüyor? Yani ben şu filmin sesini yapacağım diye bir hayalleri oluyor mu mesela?
Ya ses mühendisliğinde iş birazcık ayrı çünkü ses mühendisliğinde çok fazla aslında dallanan kısımlar var. Yani tabii ki de hani sinemada, görüntüde vesaire de vardır işte. Reklamcılık vardır, işte film vardır. Herkesin çıkış noktası dediğim gibi genelde sinemaya yönelik oluyor. Yani reklamdan başlasa da sinemaya yönelik oluyor benim gördüğüm kadarıyla. Ses tarafında ise çoğunda ben müziğe olan tutkusuyla geldiğini gördüm. Yani birçok insan ses mühendisliği okurken aslında DJ olacağını falan zannederek geliyordu. Ben en azından kendi eğitimimi alırken birçok arkadaşımın istediğini alamayıp ses mühendisliği kısmını bıraktığını gördüm. Ses mühendisliği algısını aslında tam olarak Türkiye'de bir türlü anlatabilmiş değiliz diyelim. Ya da birazcık göz ardı ediliyor, üvey evlat muamelesi görüyor da diyebiliriz. Benim şahsi asıl hedefim şuydu. Zamanından beri müzikle içli dışlıydım ve birden ilgim bunu endüstriyel standartlarda bir ürüne dönüştürmeye doğru kaymaya başladı. Sonra kendi araştırmalarımı yaptığımda baktım, bunun için evet ses mühendisliği vesaire gibi bazı eğitimler almamız gerekiyor. Senin söylediği filmi hedefleyerek ortaya çıkan insan profilindeydim ben yani. Fakat gittiğimde daha önce de söylediğim gibi karşılaştığım manzara daha çok belirli spesifik bir ses mühendisliği alanıyla değil de müzik yapmak için oraya gelen, ben DJ olacağım, elektronik müzik yapacağım. Evet doğru, bir bakıma elektronik müzik yapmak için bazı essential'ları öğrenmek gerekiyor ses mühendisliğiyle alakalı. Asıl yeri orası değil, asıl hedefi orası olmaması gerekiyor. Bunun için ayrı ayrı küçük küçük başka işte DJ okulları, elektronik müzik okulları vesaire zaten bulunuyor. Türkiye içinde bunun çok yaygın olmaması. Yani şu an bile ses mühendisliğiyle alakalı eğitim veren yerlerin, profesyonel anlamda eğitim veren yerlerin sayısının çok kısıtlı olması. Dolayısıyla insan birazcık ses mühendisliği ile alakalı bir şeye ilgi duyduğu zaman zannediyor ki bu ses mühendisliği okullarına gitmesi lazım ya da işte müzik teknolojileri bölümlerine gitmesi lazım. Tabii farklı farklı bölümleri var diyebiliriz. Böyle zannediyorlar ve bu yanılgı aslında birazcık hayal kırıklığına bazılarında dönüşebiliyor. Çünkü dediğim gibi Kendi arkadaşlarım var bu tarz gördüğüm.
Şimdi boom operatörlerinden, ses teknisyenlerinden ya da çırak olarak başlayıp sektörde bir yere gelmiş olanlar gibi değil de ses mühendisi nedir? Ses mühendisi nasıl olunur? Ben ses mühendisi olabilir miyim?
Olabilirsin. Niye? Ben görüntü yönetmeni olabilir miyim bilmiyorum. Çok kasarsam olabilirim herhalde düşündüğüm kadarıyla.
Ya evde 10 şınav çektim. Ses mühendisi olabilir miyim?
Hayır, aslında olmaman lazım ama olabilir misin gibi bir algı da yaratılıyor. O da bu arada çok ayrı bir şey. Bu biraz da teknolojinin aslında çok kolaylaşmasıyla, evlerimize kadar girmesiyle oluşan bir şey. Yani herkes evinde ses mühendisliğiyle ilgili bir şeyler kurcalayabildiği için kendisinin YouTube'dan video izleyerek ses mühendisi olabileceğine inanıyor. Tamam, bu videoyu da YouTube'dan izliyoruz ama yani beni dinleyerek ses mühendisi olamazsınız zaten en nihayetinde. Ne kadar detaylı bir şey anlatsam da. Birçok yerde sesçi olarak adlandırılan, ki benim çok sevmediğim bir tabir aslında, birazcık basite indirgenen bir meslek aslında. Yani bunun basit olmadığını sadece bu mesleği icra edenler, tam anlamıyla icra edenler anlayabiliyor. Ama onun dışında dışarıdan herhangi biriyle, yani yanlış anlaşılmasın ama herhangi bir görüntüyle sesin aynı yerde olduğu projeyle ilgilenenler genelde sesi üvey evlat olarak mühim bir şey olmayan bir yerde bu tutuyorlar. Bunun birçok sebebi var aslında ama ses mühendisi açıkçası şu. Aslında anlatmaya çalıştığımız ses mühendisi ikiye ayrılıyor. Bir, ses var, iki ses var. İngilizce düşünürsek sound diye bir tabir var, audio diye bir tabir var. İkisi arasında bir fark var. Sound dediğimiz bizim aslında bildiğiniz bilim olarak fiziğin içinde bulunduğu, havadaki titreşimlerin oluşturduğu, bizim kulağımızın da duyduğu bu ses kısmına, yani fiziksel olarak oluşan olaya, akustik dahil vesaire dahil sound deniyor. Audio ise mikrofondan başlayıp hoparlöre kadar, yani tekrardan havadaki titreşime dönüşene kadar geçirdiği evredeki haline ise audio diyor. Şimdi ses mühendisliği dediğimizde evet, sound engineer ve audio engineer olarak da ikiye ayrılabilir. Sound engineer daha çok audio'yu da kapsayan biraz daha üst kademede bir seviyede. Hem audio'yu alıp hem de fiziksel olarak audiolaşmadan önceki sesle alakalı da akustik gibi bölümlerde de bilimsel anlamda çalışan tarafa da sound engineer diyebiliriz. Bir sesi mikrofonla yakalayıp bunu işlenebilecek bir hale getirip daha sonrasında bunun üzerinde bazı işlemler gerçekleştirerek aynı filmde olduğu gibi, yani bunun kurgusu, işte coloring'i ve benzeri işlemleri gibi kayıtı, editi, mix'i ve mastering'i gibi dediğimiz bölümlerden oluşan işlemlerini gerçekleştiren kişi, bu live için olabilir, film için olabilir, müzik için olabilir, albüm için olabilir. Aslında bir bakıma ses mühendisidir. Yani genel olarak böyle tarif edebiliriz. Tabii ki de farklı alanları da var. Yani bu işin sound design'ı da var. Yoktan bir ses var etmek, filmler için efektler yaratmak, farklı synthesizer'lar, osilatörler kullanarak farklı bir şeyler üretmek.
Yani Hans Zimmer mesela buna örnek olabilir mi?
Tabii Hans Zimmer, evet, yani bir ses mühendisi aslında. Yani teknik olarak baktığımızda öyle. Tabii ki de sanatçı kişiliği de var. Çünkü hani kompozörlük de yapıyor. Kendi çalmıyor bildiğim kadarıyla. Hep şu ana kadar gördüğüm performaları başkalarına yaptırtıyor ama bir ses mühendisi teknik olarak. Birçok kişiyi de aslında bu şekilde örnek gösterebiliriz.
Bizde bir colorist var. İşte filmin rengini boyayan kişi. Bir de color scientist var. O boyamıyor, boyamaya yardımcı oluyor. Yani işin bilim tarafındaki kişisi diyelim.
Ya onu sanki şöyle ayırabiliriz gibi geliyor bana. Artistik tarafıyla Teknik tarafını orada ayırmışsınız benim anladığım kadarıyla. Yani bir coloring'in nasıl olmasına karar veren bir artistik bir kişi var.
LG markasının işte Color Science'ını düzenleyen, hani bit sinyalini ayarlayıp da işte HDR datayı
Anladım. Product base'indeki gelişimleri yapan kişi anlamında mı?
onu da yapıyor. Yani Color onun için çok basit bir şey gibi beraber yapanlar da var ama.
Anladım. Şimdi tabiri birazcık şey full tekniğini bilen ve neyi neden yaptığını bilen bir insanın ses üzerinde bir miksaj yapmasıyla bir de tonmeister dediğimiz birçok yerde karşılaştığımız ve hatta sesçi sıfatının en çok onlara atfedildiğini gördüğüm, belki de teknik olarak çok fazla da bir bilgi dağarcığından çok alaylı bir şekilde yetişmiş, tecrübesiyle iyi yapabilen bazı insanlar var. Belki bu ikisi arasındaki farkı öyle açıklayabilirim. Yani eğitimi alsanız da almasanız da tecrübe edinirken işin bu kademesinde başlıyorsunuz zaten işe.
Peki tonmeister ne yapıyor?
Bu arada tonmeister Almanca versiyonu aslında, hani ton ustası mı demek bilmiyorum. Şimdi tam Almancam da yok ama Tonmeister'ın yaptığı şey aslında bu miksaj işlemini yapıyor. Yani canlı olarak yapıyor. Genelde canlıdakilere tonmeister.
Ya onun sesini düzenleyen kişi mi oluyor?
Aynen. Canlıdaki oradaki kaynakların hepsinin sesini mikser dediğimiz aletlere alıyoruz. İyi bir şekilde duyurmak adına çeşitli düzenlemelerini yapıp daha sonra da PA sistemlerden ya da işte orada herhangi bir kayıt sistemi varsa kayıt sistemine aktarmayı aslında sağlıyoruz. Gerçi kayıtta çok fazla oynama yapılmaması tavsiye edilir ama bunlara sonradan konuşuruz.
Ya mesela şöyle bir şey yaptık diyelim abi. Ben gitar çalıyorum. İşte davulcu bir arkadaşım var. Sen zaten bas çalıyorsun. Diyorum canlı bir yerde konser vereceğiz. Yani mesela mikrofonu takan kişi mi yoksa hoparlörleri veren kişi mi?
Yani işte sahne asistanı olur, işte sahne amiri olur, monitör asistanı olur, en son tonmeister olur, hepsini o yönetecek olur. Türkiye'de tek bir kişi hem tonmeister, hem sahne asistanı, hem sahne amiri, mikrofonu takan da o, sesi ayarlayan da o. Ama en nihayetinde mikrofonun takılacağı yerden açısına kadar, uzaklığına kadar karar verecek taraf tonmeister olmalı. Dolayısıyla aslında senin orada eğer mikserin başında bir kişi görüyorsan o diğerlerine şöyle yapalım, böyle yapalım, şunu şuraya takalım gibi direktifler veriyorsa tonmeister o kişidir zaten.
Buradan bütün tonmeister arkadaşlarımıza selam olsun.
Hepsine selam olsun. Alaylı alaysız. Onlar olmasa gerçekten hayat çok kötü olurdu. Yani hayal edemiyorum. Bir konsere gidip Tonmeister'sız direkt mikrofonların takılıp.
Ses düzenlemesi yok. Bir enstrüman geliyor, diğerini duymuyorsun falan.
Tabii tabii yaşadığımız, çok yaşadığımız şeyler bunlar. Yani hani bu birazcık da tabii işin parasal kısmına gittiğimizde mekanların bir şeyler afford edip edememesiyle alakalı. Şeyi gördüm ya, yani barmeni mikserin başına oturtanı gördüm. Hani yadırgamıyorum, yargılamıyorum. Sesin o kadar önemli olduğunu düşünmeyen çok insan var. Önemini anlatamadığımız çok insan var. Gene bir nebze müzikte ses çok iyi algılanabiliyor. Yani müzik çünkü amacın o. Senin artık duymak, dinlemek, orada hissetmek. Yani clear bir şekilde duymak, enstrümanları duymak, artistlerin size katmak istediği duyguyu anlayabilmek için bir nebze önemini anlayabiliyoruz müzikteyken. Şey kısmını katmıyorum. Hani televizyon dizilerinin çok yoğun bir programları var. İşte haftada şu kadar saat çalışıyorlar. Şu kadar uzun işte diziler çıkıyor katmıyorum. Doğru. Çok zor bir çalışma ortamı. Ama televizyon dizilerinde o kadar dikkatsiz ses hataları görüyorum ki, audio hataları görüyorum ki. Belki herkesi rahatsız etmiyor bu ama ben kendimi geliştirmiş ve o anlamda işe artık profesyonel açıdan bakabilen biri olarak bu hatalar benim gözümde o dizinin, o filmin kalitesini çok fazla düşürüyor.
Bu arada bütçesel bir şey olduğunu da çok düşünmüyorum. Bu daha çok belki işleyişsel bir problem ya da bahsettiğim bu alaylılık ve işin teknik olarak kendini geliştirmeyle alakalı bir problem olduğunu düşünüyorum.
Bir şey söyleyeyim mi bununla alakalı? Ya Türk sinemasında hani kamera grubunda bulunan biri olarak söyleyeceğim. İlk çekilen sesli film Türk sinema tarihinin 80 ya da 90 senesine falan geliyor. Erdoğan Engin'le konuştum. Yol filminin görüntü yönetmeni. İşte at seslerini, o dışarıda çekebilecekleri sesleri dışarıda almışlar. Mekanda şey almışlar. İşte geriye kalan bütün bizim ADR dediğimiz dublajla
Dublajla. Gerçekten yavaş gelişmiş. Eksikleri görüp bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Şimdi foley diye bir şey var. Foley aslında şu. Film çekildikten sonra filmdeki seslerin sonradan oluşturulması çeşitli yöntemlerle. Yani örnek veriyorum kapı kapanması, işte adım atılması. Foley zaten bazı diğer ses efektleri sonradan kaydedilip filme yediriliyor. Yani burada apayrı bir boyutu çıkıyor. Yani örnek veriyorum at nalı sesini, at koşma sesini nasıl çıkarırsın stüdyoda? At koşturacak halin yok. Yani mikrofonları koyuyorsun, ona göre ekipmanların var. O ekipmanlarla at gidiyormuş sesi çıkarmaya çalışıyor. Star Wars'taki ışın kılıcı sesleri vesaire vesaire.
Disney işte kendi animasyon, sel animasyon ya eski usul yaptıkları çizgi filmlerin foleyini yaparken yeni enstrümanlar icat ettikleri
Tabii. Ya şimdi o kadar vizyon açıcı şeyler görüyorsunuz ki ben bir de hani ilgiden de bir dönem ufak bir iş yapma dönemim oldu bu konuyla alakalı. Örnek veriyorum fırtına sesi diye duyduğumuz şey yıllarca çizgi filmlerinde Disney'in apayrı bir alet, bir şeyi döndürüyorlar, bir kumaşa sürtüyor vesaire vesaire gibi. Tamamen işin çok yaratıcı başka bir boyutu.
şeye örnek verebilir miyiz? Yüzüklerin Efendisi'nde o Nazgül'ün yükselme, kanat çırpma sesini işte bir tane halatın ucuna işte üzerine bağlayarak mikrofonun önünde sallıyorlar. İşte her sallamasında o sesi yavaşlatıyor ve kanat sesi haline geliyor. Mesela bu da foley olabilir mi o zaman?
Evet, öyle şeyler hatırlıyorum. Ben de sahne arkası şeylerini izlediğimde o tarz şeyler çok gördüm. Onlar tabii ki de çok vizyon açıcı. Şimdi tabii bu ayrı bir şey. Bu direkt hani ses mühendisliği ile alakalı bir şey değil. Orada tabii ki de işin içinde ses mühendisliği var. Çünkü o sesle oynama, işte onu yavaşlatma, işte spektrumunda oynama, pitch'iyle oynama vesaire. Pitch burada terim bu arada.
Ama genel olarak şunu söyleyebilir miyiz? Mesela bunu da yapan bir ses mühendisi. Aslında bu saydığımız her şey bir ses mühendisinin yapabileceği şeyler.
Ya doğru, işte onu demeye çalıştım. Ses mühendisi aslında çok dallanıp budaklanıyor. Yani çok ayrı yerlere gidiyor. Çok ayrı uzmanlıklara doğru ilerliyor. Yani işin görüntü tarafında da çok dallanıp budaklanıyor olabilir. Yani ses mühendisinin işi her yerde ya, çok fazla dallandı ya. Yani sanki spesifik bir şey yokmuş ses mühendisliği gibi algılanıyor da olabilir. Yani sanki herkes yapıyor bu işi sanki.
Yani matematik var mı? Hani çünkü sonunda mühendislik geçen şey, mesela Türkiye'de broadcast mühendisi diye bir kavram yok.
Bak.
Hani yurt dışında bunun okulları var. Çok da güzel okulları var. Birkaç branşı öğretiyorlar ve seni broadcast mühendisi çıkartabiliyorlar. Peki ses mühendisliğinde sesin Yayılımı ya da matematiksel kuramlara giriliyor mu?
Var, direkt var. Dediğin gibi aslında bu bir bakıma da ses mühendisiyle alaylı ses uzmanı diyeyim olmak arasındaki farkı da birebir ortaya koyuyor. Sesin, ses dalgalarının yapısını inceliyorsun. Buna göre bazı hesaplamalar yapmak durumunda kalıyorsun. En basitinden bazı akustik hesaplamalar yapılması gerekiyor. Kayıt esnasında mikrofonlamanın, mikrofonların yerlerinden, açılarından, birbirlerine olan uzaklıklarından hesaplamalar çıkarılabiliyor. İhtiyaç duyuyorsun çünkü buna. Çünkü belirli bazı engeller var çoklu mikrofonlamalarda, işte faz gibi örneğin. Bulunduğun bir odanın içinde hangi frekansların çoğunlukla boostlandığını oda modundan ötürü hesaplayıp o frekanslarda bazı daha sonrasında tıraşlamalar yapman gerekebiliyor akustiğe göre. Birçok alanında şey var. Kullandığın efektlerin parametrelerinin ne işe yaradığını bilmek, optimal delay time ayarlayabilmek bir delay efekti verirken. Bunların hepsi aslında bazı hesaplamalardan ortaya çıkıyor. Dolayısıyla işin mühendislik kısmı burada devreye giriyor. Ekipman anlamında bir mühendislik kısmı da var. Yani bir ekipmanı kullanacağın zaman işte bir hoparlör amfisi kullandığında onun işte kaç watt güç vermesi gerektiğinden kullandığın hoparlöre göre vesaire vesaire bir sürü başka hesaplamalar da mevcut tabii içerisinde. Aynı derecede iş dijital ortama aktarıldığında farklı farklı parametreleri göz önünde bulundurmak durumunda kalıyorsun. Farklı cihazların birbirleriyle çalışabilmesi için gerekli uyumu sağlayabiliyorsun. Aynı şeyde görüntüdeki gibi, yani projenin çözünürlüğü, bir işte kare sayısı vesairesi oluyor. Ona göre sistemi kurman gerekiyor vesaire vesaire gibi. Bir mikrofon aldığınızda mikrofon üzerinde birçok değer yazar. İşte maksimum SPL değeri yazar, empedans değeri yazar vesaire vesaire birçok değer yazar. Bu değerleri ne şekilde hesaplayıp ne şekilde kullanacağını öğrenmek lazım.
İşte yumurta kutusuyla kaplıyorlar. Böyle piramitlerle kaplıyorlar. O piramit ne işe yarıyor? Bir de şeyler var. Hani ses şiddetinin eksi desibelde olduğu bazı odalar var. Hani yine o yumurta kutularıyla kaplanıyor. Ya o odalar nasıl oluyor? İnsan yani sesi eksi desibele düşürmek mümkün mü?
Şimdi eksi desibel orada göreceli bir eksi desibelden bahsediliyordur. Büyük ihtimalle desibel dediğimizde desibelin de farklı farklı şeyleri var, skalaları var. Desibel bir ölçü birimi ama işte bunu neye göre ölçüyorsun, neyle ilişkilendirerek ölçüyorsuna göre de desibelin farklı farklı tipleri var. İşte dBV, dBU, işte dBFS, ekstra ekstra, etc.
Desibel full scale değil mi?
etc.
dBFS.
Aynen, aynen. Şu anlamı ifade ediyor olabilir. Dijital ortama geçtiğimizde biz peak noktasını sıfır olarak alırız. Aralığın vardır dijital ortamda örnekleyebileceğin. Onun üzerine çıkamazsın ve o sıfırın altına da olur bütün sinyaller aslında.
Ya şimdi bir colorist arkadaşımız Covid döneminde sormuştu bunu. Yani sıfır neden bizim peak noktamız? Neden eksiye doğru gidiyor? Çünkü eksi 10, eksi 60 aralığı var ya mesela. Konuşma sesleri şu desibelde, müzikleri şu desibelde olması lazım. Bu neden eksiden sıfıra doğru hesaplanıyor?
İşte televizyon yayınında -6'da şey olmalı vesaire, anladım ben demek istediğini. Ya da ne bileyim YouTube olunca farklı bir parametresi var. Ya burada eksiye gitmesi aslında tamamen dediğim gibi türleri var diyeyim.
Çünkü onu neye göre karşılaştırdığınıza göre değişiyor bu değerler. İş dijitale geçtiğinde aslında o 0 noktası ve 6 direkt göz önünde bulunduruluyor. Daha ayrıntılı gireriz teknik olarak bu konuya. Temel olarak dijitale aktardığımızda belirli bir dinamik aralığımız var. O dinamik aralığı da belirli sebeplerden ötürü 0 ve 6 olarak hesaplanıyor aslında diyebiliriz. Teknik olarak gene konuştuğum gibi bunu tabii ki de ayrıntısına girdiğimizde daha açıklayıcı olur ileriki bölümlerde.
Görüntü işleriyle uğraşan bunun dışındaki birinin ilk defa dinamik aralığı kullandığını duydum. O yüzden tebrik ediyorum.
Dinamik aralık aslında evet yani çok şimdi tabir olarak aslında aynı şeyi tarif ediyor. Ya siz dinamik aralığı görüşünüzde büyük ihtimalle renk aralığından skalasında işte en beyazdan en siyaha bir aralığı tarif ediyorsunuz herhalde, tahmin olarak söylüyorum. Sinyalin olmamasından peak noktasını sinyali işleyebileceğin en üst noktaya kadar o aralığa dinamik aralık diyoruz aslında. Gürlük seviyesinde söylüyorum bunu tabii. Yani volüm seviyesi.
Peki o zaman sesin kontrastı var mı?
Bu artık işin biraz daha filozofik bir şeyi oldu sanki, sorusu oldu. Bilmiyorum, sesin kontrastı.
Yani yüksek ve düşük.
Yani
Hani atıyorum bir kayıt dinlerken çok yüksek sesler daha az şiddetli.
maalesef. Aslında ya şöyle var. Şimdi ben şunu söyleyebilirim en azından. Şimdi ses birbirini maskeleyebilir dalgaları diyeyim. Düşük bir sinyal seviyesinde bir gitar kaydettim mesela. Onun üzerine çok yüksek sinyal seviyesinde başka bir gitar kaydedersin, alttakini maskeler ve kaybeder çoğunlukla. Yani kaybolur. Seste böyle bir çalışma prensibi var. Çünkü ses dalgaları en nihayetinde tek kaynaktan çıkacağı için birbirinin üstüne bine bine çalışıyorlar diyebilirim. Ayrı bir mevzu, iş miksaja geldiğinde, yani bitmiş bir işi dinlerken denersin bir gün. Bu film için de olabilir, şarkı için de olabilir. Full sesinde yani en yüksek ses seviyesinde dinlediğinde farklı şeyler duyarken ses seviyesini indirdiğinde bazı şeyleri farklı duymaya başlarsın. Bazı enstrümanların tınılarının farkına varabilirsin ya da bazı daha önce duymadığın şeyleri kısık sesle daha çok duyuyor olabilirsin. Bu da tamamen az önce bahsettiğim seslerin birbirlerini aslında maskelemeleriyle alakalı bir durum söz konusu. Tabii ki işin içine başka işte orada nasıl bir EQ yapıldığı, final mastering yapıldığı, bunlar işin içine giriyor. Ama seste hani bu farklılık hani düşük ses yüksek ses arasında var diyebilirim ama görüntüdeki bir tam işte kontrast açıkçası yok gibi şu an aklıma gelmiyor da ilişkilendiremedim. Belki ileride ilişkilendirirsem <laughs> bir sonraki videolarda en azından konuşuruz.
Bunu ilişkilendirmeye deneyelim o zaman.
Tamam, deneyelim. Bunun üzerine birazcık düşüneceğim. Böyle bir şey var mı? Aslında teknik olarak belki çıkabilir. Evet, bir yere belirli bir şey yapıp öyle olabilir. Bir bakmak lazım. Bu arada tabii ki yorum yapmakta özgürsünüz. Yani aklınızda konuşmamızı istediğiniz bir konu gelirse, biz çok yüzeysel konuştuk şu an. Daha derinine inmemizi istediğiniz bir konu gelirse,
Ama sesle alakalı konular tabii.
evet, sesle <laughs> alakalı olsun. Yani Alper zaten illa kamera arkasında duracak diye bir şey yok. Burada gelir yanıma oturur, beraber de sohbet ederiz.
Ama yeşil o kadar geniş değil ya.
Siz sorun. Siz sorun, biz gerisini hallederiz. Herhangi bir şey yok. Görüşmek üzere. Bay bay.